Herkese selam. Bundan önce sürekliliğin tanımını yapmış ve süreklilikle ilgili önemli bir soru tipimizi çözmüştük arkadaşlar. Şimdi süreklilikle ilgili sınavda kesin çıkacak diyeceğimiz bir diğer önemli konumuz olan Intermediate Value Theorem, yani ara değer teoremine geldik. Ara değer teoremini ne olduğunu anlamak için aslında sadece sürekliliğin tanımı ve benim daha önce bahsettiğim kaleminizi kaldırmama prensibi çok işimize yarayacak. Neden? Şimdi arkadaşlar ara değer teoreminin söylemeye çalıştığı şey şu. Eğer ki bir fonksiyon fx fonksiyonu diyelim ki fx fonksiyonu continuous'sa, yani sürekliyse, yani benim daha önce anlattığım gibi kaleminizi kaldırmadan bir çizim yapmanız gerekiyorsa o zaman biz şunu söyleyebiliriz. Ara değer teoremi şunu söylüyor. Diyelim ki diyor x eşittir a'da, bakın burada a değeri var. F a değeri burası olsun. Bakın şu noktaya, hatta kırmızıyla yazayım daha güzel olsun. Şu noktaya odaklanmanızı istiyorum. A değerini koyduğunuzda fonksiyon yerine F A değerini alır değil mi? Yani x yerine a yazdığınızda F A'yı bulmuş olursunuz. Aynı şekilde burada b değerini koyduğunuz zaman fonksiyonda da F B değeri olur. Yani şu noktaya gelmiş olursunuz. Şimdi burada ara değer teoremi şunu söylüyor. Diyor ki eğer ki diyor biz A değerinden başladıysak, yani sonuçta burası A değeri, başlangıç noktamız burası, B değerine varacaksak bu bir yol olduğunu düşün. Yani burası üç gibi bir sayı, burası sekiz gibi bir sayı. Eğer ki fonksiyonumuz sürekli bir fonksiyon, yani continuous bir fonksiyonsa aradaki F A ile F B arasındaki bütün değerlerde fonksiyon bir noktada geçmek zorunda. Şimdi bu ne demek? Diyeceksiniz ki yani Doruk kafamız karıştı, neden bahsediyorsun? Şu demek arkadaşlar. Şimdi mantıken şöyle düşünelim. Hani ben bunu böyle anlatmayı daha çok seviyorum. Diyelim ki A değeriniz üç, B değeriniz de sekiz. F'teki A değeriniz de altı. F'teki sekiz değeriniz de, yani F üç değeriniz altı olsun. Şuradaki şurası yerine şuraya altı diyelim. F'teki B değeriniz, yani F'teki sekiz değeriniz de on iki olmuş olsun. Tamam mı? Şimdi biz F'teki üçün altı olduğunu biliyorsak, şu an altıdayız. F'teki sekizin de on iki olduğunu biliyorsak, o zaman e, ara değer teoremi diyor ki aradaki değerler neler? altı ile on iki arasında, bakın şöyle şunu uzatıyorum. Burası altı, burası on iki. Aradaki rakamlar neler? Aradaki rakamlar işte yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yani on ikiye gelene kadar on virgül beş, on virgül sıfır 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 bir. Burada sonsuz tane sayı var değil mi? Yani sonuçta şuradaki her nokta, aradaki her nokta aslında bize bir sayıyı temsil ediyor. Ve ara değer teoremi diyor ki eğer ki fonksiyon sürekli ise bu fonksiyonun altıdan, yani şuradaki altıdan on ikiye çıkabilmesi için aradaki bütün değerlere değmesi lazım. Yani zıplama yapmaması lazım. Alternatif durumda eğer fonksiyon süreksiz olsaydı şöyle olabilirdi. Diyelim ki hani ben burada şunu merak ediyorum. Tamam, fonksiyon f üçte altı değerinde, f sekizde F sekizde de on iki değerinde. Acaba altıdan on ikiye gidene kadar fonksiyonun hiç dokuz olmama şansı var mı? Yani hiçbir şekilde dokuz değerine ulaşmayacak. Şimdi continuous olduğu için mümkün değil. Neden? Çünkü siz kaleminizi kaldırmadığınız için, yani isterseniz burada aşağı inin, yukarı çıkın, aşağı inin, yukarı çıkın. on ikiye ulaşmak için illaki buraya gideceksiniz ve bu yolda giderken de dokuzdan geçmek zorundasınız. Çünkü kaleminizi kaldırmadınız. Ama eğer ki fonksiyon süreksiz olsaydı, yani sürekli olmasaydı, şöyle hayal edin. Diyelim ki şimdi burası üç, burası yine altı, burası on iki, burası sekiz. Şimdi fonksiyon zıplama yapabilseydi, şöyle düşünün. Ben üçten başladım, tamam mı? Böyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şurası da dokuz noktası olsun, tamam mı? Tam dokuza geldiğim zaman dokuza değmiyorum. Burası boşluk olsun ve bir zıplama yapıyorum. Zıplama yapıp dokuzun ilerisine, şuraya zıpladığımı düşünün ve buradan devam ediyorum. Bakın bu durumda evet F'teki üçümüz bizim altı idi. F'teki sekizimiz de, F'teki sekiz değerimiz de on iki ama ben dokuza değmeden, çünkü kalemimi kaldırdığım için hiçbir şekilde aradaki, bu aradaki hiçbir sayıda ben ne koyarsam koyayım. Mesela burada bir sürü sayı var. dört var, beş var, yedi var, altı virgül iki var. Hangi sayıyı koyarsam koyayım F'teki x'i dokuz yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü tam dokuza yaklaştığım zaman fonksiyon zıplıyor. Zıpladığı için de on ikiye dokuza uğramadan varabiliyor. Ama fonksiyon continuous olsaydı böyle bir şey olamazdı. Niye? Çünkü continuous fonksiyonlarda zıplama diye bir şey olamazdı. Hatırlayın, kaleminizi kaldırmadan çizmeniz gerekiyordu. Ve bakın burada zıplama olduğu için soldan limitle sağdan limit birbirine eşit değil. Yani fonksiyon continuous değil. Bu çok önemli bir özellik. Bunun peki diyeceksiniz ki ya tamam doğru anladık. Continuous bir fonksiyonsa iki değer arasındaki bütün değerleri almak zorunda diyorsun. Yani altı ve altı değerini alıyorsa fonksiyon, on iki değerini alıyorsa altı ve on iki arasındaki bütün değerlerden geçmek zorunda. Peki bunun bizim konumuzda ne alakası var? Ne işe yarayacak? Şu işe yarayacak arkadaşlar. Soruları çözünce daha iyi oturacak. Şimdi e, lisedeki matematik derslerine ve matematik sınavlarından farklı olarak üniversitedeki sınavlarda show that, yani göster ki, ya da bazen prove that, yani kanıtla ki buradaki statement'ın, yani buradaki ifadenin doğru olduğunu ya da geçerli olduğunu göster gibi sorularla karşılaşacaksınız. Ve bu sorular arkadaşlar show that, yani gösterme soruları en seçici sorular. Çünkü burada bazı teoremleri, yani nasıl burada intermediate value teorem gördüysek burada bazı teoremleri kullanmanız gerekecek ve öğrencilerin en çok zorlandığı yer bu. Ama ben buraya o kadar çok bununla ilgili soru koydum ki sınavda gördüğünüz an aklınıza ben geleceğim ve hızlıca soruyu yapacaksınız. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, F T fonksiyonu t küp artı üç t kare eksi dokuz t eksi on fonksiyonunun T eşittir eksi bir ve sıfır aralığında bir root'u olduğunu, yani bir köke sahip olduğunu göster. Bir kere kök ne demekti? Soruyu analiz edelim. Bir e, fonksiyonun kökü demek arkadaşlar, buradaki t yerine öyle bir rakam yazacaksınız ki bu ifade sıfıra eşit olacak. Yani öyle bir t değerine ihtiyacımız var ki t küp artı üç t kare eksi dokuz t eksi on eşittir sıfıra eşit olacak. Lisede bu soruları nasıl çözüyorduk arkadaşlar? Üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonu değil mi bu? Yani t küp artı üç t kare eksi dokuz t eksi on, x koyarsanız x küplü olur. Bu bir polinom fonksiyonu. Biz bu tarz e, üçüncü dereceden e, denklemleri çözmek için ne yapıyorduk? Hep çarpanlarını ayırıyorduk. Mesela ikinci dereceden olanlar için şöyle x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır. Şimdi ben ikinci derecelerini veriyorum buradan örnek olarak. Biz bunun köklerini bulmak için ne yapıyorduk? Bunu x eksi dört çarpı x artı üç eşittir sıfır deyip birinci kök dört, ikinci kök eksi üç deyip devam ediyorduk. O zaman e, burada da yine ilk aklımıza gelecek şey bu ifadeyi çarpanlarına ayırmak. Ama denerseniz arkadaşlar bu ifadenin çarpanlara ayrılmadığını görürsünüz. Alalım şu iki ifadeyi t kare parantezine alalım. O zaman burası ne olur? T artı üç olur. Burada da eksi dokuz t eksi on var. Arkadaşlar bu ifadeyi ne kadar paranteze almaya çalışırsanız çalışın, bu ifadeyi benim az önce yazdığım gibi x eksi dört çarpı x artı üçlü gibi daha sade çarpanlarını ayıramadığınızı göreceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki e, ne yapacağız Doruk? Yani biz köklerini ayırmadan bir fonksiyonun, özellikle üçüncü dereceden bir fonksiyonun kökünü nasıl bulacağız? Bir de bunun ötesinde burada bizde diyor ki bu kökün bir de eksi bir ile sıfır arasında olduğunu bize göster. Yani eksi bir ile sıfır arasında bu ifadeyi sıfır yapan bir t değeri bulmamız lazım. Yani mesela eksi sıfır nokta beş gibi bir değer olacak. Bunu nasıl bulacağız? Yani ifadeyi çarpanlarına ayırmadan bunu yapamayız. Yapabiliriz arkadaşlar. Intermediate value teoremi kullanarak. O da nasıl? Şimdi hamlelerimiz şöyle. Burayı çok iyi takip etmenizi istiyorum. bir. Sizden ilk istediğim şey böyle bir aralık verildiyse hemen buradaki alt sınır dediğimiz alt aralığın değerini fonksiyonun yerine yazmanız. Yani f'teki eksi biri bulalım birlikte. Eksi birin küpü eksi birdir. Artı üç t kare, eksi birin karesi birdir. üç ile çarparsanız artı üç olur. Eksi dokuz çarpı eksi birden artı dokuz eksi on. Bu ifadeden arkadaşlar on iki eksi on birden burası bir çıkar. Yani f'teki eksi bir değerimiz birmiş. Sonra da diğer ifade, yani diğer ucu koymanızı istiyorum fonksiyon içine. Yani f'teki sıfırı bulmanızı. F'teki sıfırı da bulursanız buradaki t küp üç t kare ve dokuz t gider. Geriye sadece eksi on kalır. Tamam. Bizim elimizde iki tane fonksiyon değeri var. Bunları küçültüp şuraya koyalım ve grafiği çizerek daha iyi anlamaya çalışalım. Şimdi grafiği çiziyorum arkadaşlar. Burada f'teki eksi bir değerinin biz bir olduğunu biliyoruz. F'teki sıfır değerinin, yani x eşittir sıfır iken de e, eksi on olduğunu biliyoruz. Buraya da şöyle eksi on diyeyim. Şimdi öncelikle o zaman biz şunu biliyoruz ki arkadaşlar, kökün olması demek şu demek değil mi? Bizim bir fonksiyonumuz var. Ft gibi böyle bir fonksiyon var. Biz burada eksi bir değerindeyken birdeyiz. Pozitif bir değerdeyiz. Eksi on yani sıfır değerindeyken x eşittir sıfır iken de eksi on yani negatif bir değerdeyiz.
Biz buradaki polinom fonksiyonun, şimdi burası en kritik nokta. Polinom fonksiyonların hepsi continuous'tur arkadaşlar. Yani size böyle bir soru veriliyorsa sınavda bilin ki show that, yani böyle bir fonksiyon verilip bunun kökü olduğunu göster, üç kökü olduğunu göster vesaire gibi bir soru geliyorsa bilin ki kesinlikle intermediate value teoremi kullanacaksınız ve bu fonksiyonda continuous bir fonksiyon olmak zorunda. Continuous olmayan fonksiyonlar genelde parçalı fonksiyonlardır arkadaşlar. Kolay kolay continuous olmayan fonksiyon bulamazsınız. E, bütün polinom fonksiyonlarda buradaki mesela t küp artı üç t kare eksi dokuz t eksi on. Şimdi polinom fonksiyonlar nasıldı? Bir değişken var. Bu değişkenin üzerleri hep pozitif doğal sayılardı. Yani köklü ifade vesaire olmayacak ama genelde zaten hep burada continuous fonksiyonlar verilir. Şimdi continuous bir fonksiyonsa bu, o zaman bu fonksiyon buradan buraya giderken intermediate value teoreme göre kesinlikle şuradaki y'yi kesecek. Peki y'yi kesmesi ne demek arkadaşlar? Burası y eşittir sıfır doğrusu. O zaman fonksiyon bakın burada sıfır oluyor. Fonksiyon burada bir değerini alıyor. Burada eksi on değerini alıyor. Yani buraya gidebilmesi için kesinlikle isterse tam burada, isterse şurada, isterse burada olsun ama eksi ona gitmek için illaki bir yerde burayı kesecek. E burayı kesmesi ne demek arkadaşlar? F t fonksiyonun sıfır değer alması demek. Yani biz bir zıplama olmadığını bildiğimiz için eğer ki fonksiyonumuz pozitif bir değerden negatif bir değere gidiyorsa by intermediate value theorem, yani ara değer teoremine göre kesinlikle eksi değerden pozitif değere gidene kadar sıfırdan geçmek zorunda. Yani düşünmesi çok basit ama bunu böyle göstermenizi istiyorlar. Sınavda da aynen şöyle yazacaksınız arkadaşlar. Direkt sınavda yazmanız gereken formatı gösteriyorum. F'teki eksi bir eşittir bir, yani büyüktür sıfır. F'teki sıfır eşittir eksi on, yani küçüktür sıfır. O zaman böyle diyeceksiniz ki by intermediate value theorem, yani by I V T diyorsunuz. Intermediate value theorem. Ee, there is, aynen böyle. There is a number C. Öyle bir C sayısı var ki arkadaşlar, C sayısı var ki ve bu C sayısı elemanıdır sıfırdan bire kadar. Yani buradaki eksi birden sıfıra kadar, özür dilerim. Şöyle. Eksi birden sıfır aralığında öyle bir sayı vardır ki bu değer f'teki c bizim fonksiyonumuzu sıfır yapar. Şimdi tahminen buraya kadar anlaması kolaydı. Yani şuraya kadar anlattıklarımı anladınız. Diyeceksiniz ki bu c nereden çıktı? Bu da ne? Aslında çok ekstra bir şey yapmadım. Yaptığım tek şey şu arkadaşlar. Bu matematiksel gösterimler bize hep lazım olacak. Çünkü türevde de o zaman da mean value theorem gibi bir e, teorem göreceğiz. Yine bu ifadeleri kullanacağız. Şimdi eksi bir değerinde fonksiyon bir ise Burada bir ise sıfır değerinde de eksi on sa. Şimdi ben az önce ne dedim? Fonksiyon şimdi birden eksi ona giderken şöyle gidebilir. Böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Yani bir sürü yoldan gidebilir. O zaman ama bir kere gidecek değil mi? Yani sonuçta bir kere buradan geçecek. Peki siz nereden bileceksiniz hangi değeri? Mesela burası mı? Bu değer mi? Bu değer mi? Bu değer mi? Hangi değerde olduğunu bilemeyeceğimiz için şöyle diyoruz. Öyle bir değer var ki buna bir C sayısı diyoruz. Yani C sayısı bunların hepsini gerek ister bu, ister bu, ister bu. Biz burasıyla ilgilenmiyoruz. Bizim bildiğimiz tek şey şu. Öyle bir C sayısı var ki bu C sayısında fonksiyon sıfıra ulaşıyor. Yani burayı değiyor ve bu C sayısı elemanıdır sıfır ile bir. Eksi bir ile sıfır. Yani eksi bir ile sıfır arasında bakın şurası eksi bir, burası sıfır. Şuradaki bütün noktalar da arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Şuradaki bütün noktalarda eksi bir ile sıfır arasında. Yani eksi bir ile sıfır arasında öyle bir C sayısı var ki siz bunu fonksiyona koyduğunuzda sıfır değerini buluyorsunuz. By intermediate value theorem. Bunu böyle yazarsanız arkadaşlar tam puan alırsınız. Sınavda gelecek kesin ve en az on ya da on beş puan olur diye düşünüyorum. Genelde on beş puan oluyor bu sorular. Yani şöyle gösterseniz de bence sıkıntı olmaz. Hani yaz, bu C'yi unutursanız diye söylüyorum. F'teki bir büyüktür, F'teki eksi bir büyüktür sıfır. F'teki e, sıfır küçüktür sıfır. O zaman diyeceksiniz ki by intermediate value theorem, by E ve E V T e, bu fonksiyon F T has a root diyeceksiniz in eksi bir sıfır. Böyle de yazabilirsiniz. Yani intermediate value theorem'e göre F T fonksiyonun eksi bir ile sıfır arasında kesinlikle e, bir kökü olmalı. Şunları gösterdikten sonra, ama ilk yaptığımı yaparsanız çok daha rahat ve çok daha klas bir çözüm olur. Şimdi yavaş yavaş oturacak. Yani bundan çok soru çözeceğim çünkü eminim sınavda kesin soracaklar. Her sene soruyorlar. Şimdi bu soruya bakalım. Yine elimizde bir tane e, üçüncü dereceden bir e, polinom fonksiyon var ve demiş ki bunun üç kökü olduğunu göster. Şimdi arkadaşlar burada e, sorular ayrışabiliyor. Öncelikle üç kökü olduğunu göstermemiz için yapacağımız bir strateji var. Bu stratejiyi lütfen kullanın. İstediğim şey şu. Eğer üç tane kök varsa şöyle bir değerler almanızı istiyorum. bir. Her zaman sıfıra bakın. Her zaman eksi bir ile bire bakın. Her zaman bir de burada sizden ricam eksi on ve on değerlerine bakın. Ben böyle atıyorum. Tamam mı? Yani sıfır diyorum, bir diyorum, on diyorum. Bir de bunların negatiflerine bakıyorum. Bunun nedenini birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bir. Öncelikle yapacağımız şey şu arkadaşlar. Gelip burada x gördüğünüz yere bir sıfır yazalım. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak, tamam mı? Burası gitti, burası gitti. Elimizde bir kaldı. Yani f'teki sıfırın biz bir yani pozitif olduğunu biliyoruz. Bu birincisi.
iki. Şimdi yerine on yazarsanız arkadaşlar, fonksiyonda x gördüğünüz yere on ifadesini yazarsanız o zaman şimdi ne olacak? Buradaki x gördüğünüz yere on yazarsanız şurası e, ya, ya da pardon bir yazarsanız ne olacak? Özür dilerim. Şöyle şunu siliyorum. Çünkü ben ne dedim? Önce sıfır yazın, sonra bir yazın. F'teki bire bakmanızı istiyorum. Şimdi f'teki bire baktığınızda x yerine bir yazarsanız burası bir eksi on beş artı birden burası arkadaşlar eksi on üç oldu değil mi? Gelip buraya eksi on üç yazın. Bu da küçüktür sıfır. O zaman hemen şunu şöyle çizerek hayal etmenizi istiyorum. Şimdi f'teki sıfır bir ise, yani x sıfır iken fonksiyonumuzun değeri birmiş. X bire eşitken fonksiyonumuzun değeri eksi on üçmüş. O zaman biz artık biliyoruz ki intermediate value teoreme göre biz kesinlikle bir şekilde burada sıfıra değeceğiz. Yani y eksenini keseceğiz ve fonksiyon sıfır değerini alacak. Şimdi bir tane kökü olduğunu kanıtladık. Ama soru bizden üç tane kökü olduğunu kanıtlamamız gerekiyor. O zaman bizim bir artıya çıkıp bir eksiye çıkıp bir artıya çıkıp bir eksiye çıkmamız lazım ki, yani şöyle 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 ki buradan yeni kökler üretelim. O zaman şuna bakmanızı istiyorum. Şimdi birinci kökü buldunuz. sıfır ve biri her zaman denemenizi istiyorum demiştim. Şimdi ikinci bakmanızı istediğim şey buradaki f'teki on değeri. on değerine bakın ya da hatta isterseniz yüz değerine bakın. Şöyle yüz diyorum, tamam mı? yüz dedikten sonra gelip buraya yüzün küpünü bulursanız arkadaşlar, yüzün küpü yaklaşık bildiğim kadarıyla yüz bin oluyor. E, yüz binden on beş çarpı yüz bin beş yüzdür arkadaşlar. Çıkartırsanız kesinlikle büyük bir sayı olacak. Ya da isterseniz on yazın. Bunun pozitif bir sayı olacağını göreceksiniz. Yani buraya ben direkt, hatta basit olsun, f'teki onu yazayım. on yazarsanız onun küpü bindir. binden eksi on beş çarpı on yüz ellidir. Artı bir daha bu ifade sekiz yüz elli bir olur. Yani f'teki on da buraya on derseniz de fonksiyonumuz yine pozitif bir değeri çıkıyormuş. Yani sekiz yüz elli bir gibi büyük bir sayı olmuş. O zaman biz biliyoruz ki e burada eksi bir değerdi birdeyken. E tekrar artıya çıkmak için bir daha kesecek buradaki y ekseni. Yani ikinci kökü de bulduk. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, birden ona çıktık. Ben arttırmak istiyorum. bin yapacağım. Arkadaşlar bin yapın. Bu fonksiyon yine pozitif olacak. bin yaparsanız daha büyük bir sayı olur. Yani bir daha geri dönmez. Neden? Çünkü limit x sonsuza giderken bakın bu ifadeye x küp eksi on beş x artı bir sonsuza gittiğini görebiliyorsunuz. Yani x değerleri büyüdükçe bu değerler de büyüyor. O zaman sizden ricam, burada iki kök bulduysanız o zaman artık sağ tarafla burayla ilgilenmeyin, diğer tarafa bakın. Diğer tarafta ne arkadaşlar? Eksi bir ve eksi on değerleri. Hemen eksi bir ve eksi on değerlerine bakmanızı istiyorum. F'teki eksi biri yazalım. F'teki eksi bir, x yerine eksi bir yazarsanız arkadaşlar eksi birin küpü nedir? Eksi birdir. Eksi on beş çarpı eksi birden artı on beş artı bir daha bu ifade artı on beş olmuş oldu. Yani f'teki eksi bir ifadesi, şuradaki f'teki eksi bir ifadesi de artı on beşmiş. Şurası on beş olsun. Şöyle. Biz nasıl geliyorduk? Böyle gidiyoruz. Bakın hala olmadı. Neden olmadı? Çünkü şu anda hala y ekseni kesen iki tane durumumuz var. Demek ki durmayacağız. Bir de f'teki eksi ona bakacağız. Eksi ona da bakarsanız arkadaşlar eksi onun küpü eksi bindir. Eksi bin, eksi on çarpı eksi on beş artı yüz ellidir. Artı bir daha bu ifade eksi sekiz yüz kırk dokuz olur arkadaşlar. Demek ki f'teki eksi on da çok küçük bir sayıymış. Şöyle. Şimdi artık işimiz bitti. Niye? Çünkü bunu birleştirirseniz kaleminizi kaldırmadan üçüncü kere kesinlikle buradan geçmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Bakın birinci kez burada kesti, ikinci kez burada kesti, üçüncü kez burada kesti. Yani biz öyle bir değerler bulduk ki, yani bunu arkadaşlar ilk defa adam akıllı anlatıyor olduğum için böyle adım adım gösteriyorum ki kafanıza iyice otursun diye. Ama mantığı şu. F'teki eksi on eşittir eksi sekiz yüz kırk dokuz, yani küçüktür sıfır. F'teki e, eksi bir dediğiniz ifade e, pozitif, yani on beş, yani büyüktür sıfır. F'teki bir eşittir eksi on üç, yani küçüktür sıfır. F'teki on eşittir sekiz yüz elli bir, yani büyüktür sıfır. O zaman biz intermediate value teoremden biliyoruz ki burada eksiden artıya geçmesi için burada kesinlikle fonksiyon bir kere sıfır değerini alıyor. Burada artıdan eksiye geçmesi için bir daha sıfır değerini alıyor. Burada da eksiden artıya geçmesi için bir daha sıfır değerini alıyor ve bakın üç tane kökü bulmuş olduk. By intermediate value theorem diyorsunuz ve tam puanı alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu daha da böyle hani e, hocanın gözüne girelim, yani tam e, klas bir çözüm yapalım diyorsanız da şöyle yapalım. Şunu şöyle silelim. Diyeceksiniz ki arkadaşlar ne dedik biz? Eksi on ile eksi e, bir arasında, e, eksi bir ile bir arasında, bir ile on arasında üç tane kök var. O zaman diyeceksiniz ki e, C bir, C iki ve C üç. Bunlar bizim kökümüz olacak. Diyeceksiniz ki öyle bir C bir var ki elemanıdır. Eksi on ile eksi bir arasında, eksi on ile eksi bir arasında. Öyle bir C iki var ki elemanıdır. Eksi bir ile bir arasında. Öyle bir C üç var ki elemanıdır. bir ile on arasında. Bu, bunların hepsi arkadaşlar F'deki C bir de, F'deki C iki de, F'deki C üç de bu fonksiyonu sıfır yapar. Bu da aslında ne demek? Az önce yaptığım gibi şöyle çiziyor olduğumuzda bakın üç tane kök buldunuz ya. Biz buradaki C'lerin ne olduğunu bilemiyoruz. Yani burada nereden kestiğini bilemediğimiz için ama kestiğine eminiz. Tam nereden kestiğini bilmiyoruz. Bunlara şuna C bir, şuna C iki, şuna da C üç dedim. Aslında bu da bunun böyle cool yazımı diyebiliriz. Böyle yazarsanız sınavda tam puan alırsınız. Bundan dört beş tane daha çözeceğim. Gerilmeyin. Artık en sonunda bıkacaksınız benim bu soruyu çözmemden ama sınavdan çıktığınızda da bana teşekkür edeceksiniz. Lütfen bir sonraki soruyla devam edelim.